Gül öğretmenimizi unutmayacağız.
Ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. İlk ve orta öğrenimini Kadirli'de bitirdi. 1999 yılında Kadirli Lisesi'nden mezun oldu ve aynı yıl Niğde Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sınıf Öğretmenliği bölümünü kazandı. 2003 yılında üniversiteden mezun olan öğretmenimiz kendi ilçesi olan Kadirli'de bir süre vekil öğretmenlik yaptıktan sonra 5 Kasım 2008 tarihinde sözleşmeli sınıf öğretmeni olarak okulumuza atanmıştır. Şubat tatilini memleketi olan Kadirli'de geçirdikten sonra görev yeri olan okulumuza dönmek için geldiği otobüs terminalinde 6 Şubat 2009 tarihinde uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirmiştir.
Öğrencileri, insanları sevmesini bilen tam bir cumhuriyet öğretmeniydi. Kalbi sevgiyle doluydu, güzellikle, iyilikle doluydu. Doğubayazıt'a ilk geldiği zaman bana söylediği bir şey vardı. Doğubayazıt'a çok çabuk alıştığını, arkadaşlarını, okulunu, öğrencilerini gerçekten çok sevdiğini, hayata burada yeniden başlayacağını, burasının bir başlangıç noktası olduğunu söylemişti.
Arkadaşlarımızdan acı haberi öğrendik ve çok üzüldük. Öğretmenim, sizi çok ama çok sevdik. Şu an yanımızda olmasanız bile kalbimizdesiniz.
Dilerim ki mekanınız cennet olsun, dualarımız hep sizinle olacak. Sizi çok seviyoruz ve asla unutmayacağız.
Değerli öğrenciler, en zor konuşma bu konuşmadır. Ben 1979'da Adana'da ilköğretim müfettişiyken Kadirli bölge belki de bu arkadaşınızın sınıfına girip teftiş de yapmış olabilirim. Evet, daha işin başında, mesleğinin başında öğrencilerine faydalı olacağı ve devletine hayırlı öğrenciler yetiştireceğine inandığımız bir arkadaşımızı kötü bir saldırı sonucu kaybettik. Bu çok üzücü bir olay ve bu olayı yaratanları ve teşvik edenleri de şimdiden huzurunuzda kınıyorum. Sevgili öğrenciler, özellikle Gül öğretmeninizin bıraktığı yerden diğer öğretmeniniz gelecek, görevine devam edecek ama siz de Gül öğretmeninizin verdiği hedefi yerine getireceğinize inanıyorum. Değerli arkadaşlar, acımız büyük, hepimizin başı sağ olsun diyorum. Öğrencilerimize de başsağlığı diliyorum. Başka da zor bir konuşma ama yine de tüm Milli Eğitim camiası olarak başımız sağ olsun diyorum.